Kendimi bazen senin gibi hissediyorum be muhterem. Elimde bir kalburgasnağı var sanki. İçinde eleği de yok. Onunla insanlara yetmeye çalışıyorum. Ama bu yaşıma kadar içimden ne kadar Abdullah döküldüyse dışarı, ne en yakınımdakilere yetebildim, ne de uzağımdakilere.
Sen kime neyi yetirmeye çalışıyorsun Ciritçi Abdullah?
Oğullarımdan birine merhameti yetiremedim, birine samimiyeti, birine de memleketi. Biri merhametsizlikle imtihan oldu, biri samimiyetsizlikle, biri de gurbetle. Şimdi de torunlarıma yetiremiyorum.
Yetiremem Ciritçi Abdullah. Bu dünya yetme dünyası değil. Sen daha bunu anlayamadın mı? Bu dünya çekme dünyası. Yetmediğine şikayet etmeyeceksin. Çekmediğine şükredeceksin. Yükü var Ciritçi Abdullah. İnsan olmanın yükü var. Dağlardan daha ağır. Bozkırlardan daha büyük yükü var.
Bizim gibilerin yükü daha ağır ve muhterem. İnsanlar yüklerini hafifletmek için geliyor. Onların yükünü hafifletemediğim gibi kendi yüküme yük katıyorum.
Sen yüke talip olmuşsun Ciritçi Abdullah. Ben sana bir şey yapamam. Benim tek yüküm bu. Oyalama beni. Güneş çok azaldı. Çok işim var benim. Çok. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri.